Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün Clash Royale'in altıncı bölümünü çekiyoruz. Sandık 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 yine. otuz iki altın, fena değil. Goblin gerek yoktu. Minyon da gerek yok. Ok belki işe yarar. Altın gerekir. Goblin gerekir. Minyon gerekmez. Şimdi asıl büyük lokmaları açalım. Altın olur. Minyon olmaz. Valkür olur. Geliştirilecek bir de kartımız vardı. Bunu özellikle sakladım yani. Seviye atlayacağımız için. Nereye basacaktım ya? Asfalt Nitro'yu çektim. İki defa olmadı yani. <laughs> O, o, onun hakkında kusura bakmıyor fazla. Şimdi sonuncu sandığı açalım. Fail olmaz umarım. Ben depo yerini hemen bir kontrol edeyim. Tam yeter bu bana. Saldırılara bas başlayalım. Umarım o bizden kaliteli çekiyordur. Umarım. Of, süper takım kurduk ama. Hemen ejderha lazım. Bombacı mülayim. Gel bakalım.
Zaten sağ taraftan devamlı bir taciz halinde bulunuyorum. İnşallah diğer yerde yani yeterli gelir. İskeletler çok hızlı gidiyormuş la. Bak bak kesin ejderha gönderecek. Ya da farklı bir şey gönderir. Ya ne yapıyor bu ya? Anlamsız anlamsız. Al yenildin gene. Ben mezarda çarptırmam yani. Çok saçma. Bir de yerden giden kalkan da yapalım. Bir de sürü kalkanı. Allah. Allah'ım ya Rabbim bu ne? İlginç kartlar gönderiyor ya. Ben ne diyeyim buna? Şimdi P K gönderse ne yap ne yapacağım ben onu? Aa, şu iskelet ordusu gönderip durmasın artık. Şu Yıldırım üç tane hedef birden vuruyor. Çok güçlü bir şekilde. P K veya Valkür çıkarsaydı Kral Kulesi ile birlikte yok ederdim. Evet. Aa, dur bende çok iyi savunma şeyleri var. P K'lara karşı da okçu koyalım. Tek. Bir, üçüncü seviye kulübesi var. Üçüncü seviyede mezar taşı güzel. Kıran kırana maç geçecek. Nasıl vuruyor anlayamadım ki ya. Çok garip bir düzende kurmuş. Oh.
Neyse. Allah çok pis başımı belaya soktum. Şuraya sürüsü gönderir bu illaki. Yani P K yolladı lan. Adam P K yolladı. Valkyrie Valkyrie bayağı bir işe yarar. Of, çok yanlış zamanda kullandın sen onu. Of. Of, süper gidiyor valla. Ee, ben diğer kuleye yöneleyim. Çünkü Kral Kulesi'ni hayatta alamayız. Yani güzel geçti. Daha güzel de olabilirdi. Tamam, bir de bunu açalım. Yeni sandık gelmedi ya. Yeni kart. Şu anki destem güzel yani. Bir dahaki bölüme farklı deste getireceğim.
Dev oldu mu insan ister istemez bolca birlik gönderiyor. Onun önüne geçilemiyor pek. Al buna karşı da. Buna karşı da yapacağım hiçbir şey yok. Bu fiyasko. Yaparsam tepesine şey çaktırım anca. Fıytık fıytık yürüyor zaten okçular ya. Bana şekil şukul yapma. Bana şekil şukul yapma. Senin baş düşmanını ben salayım. Hayatta alamaz buradan sonra beni. Bir kere yol açtı yani oraya gitmeme. İki şey. İkinci seviye. Kulübesi ikinci seviye. İnanmıyorum. Adam dördüncü seviye olduğunu için.
Olsun, ben yine onu her türlü tehdit etmeyi başarırım. Şöyle bir tane etiket. Valkür. Ya da e- en iyi çözüm Valkür'dür. Prensi de en kötü çözüm. Prensi de en iyi Barbarya güzel diyor bu goblinler bile. Bir de P K ile de oyalayabilirsiniz. Son ana kadar bekleyip de. Bombacı da çok güzel oluyor. İskelet sürüsü salardı bana yoksa. Tam o kule gitti. Bak iskelet sürüsü atıyor ya. Utanmadan bana iskelet sürüsü atıyor ya. Aa, bu çok ciddi bir durum. Ya o kadar da değil ya. Sadece oyalıyor beni. Sana ben Valkür çıkaracağım dibinde, o zaman göreceksin. Bir de ejderha. Of, tam zamanında koydum ejderhayı. Of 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 of, ordu, ordu getirdim ben, ordu. Bildiğin ordu getirdim. Of, bunun için deli bir like bekliyorum ha. Çok pis yendim adamı. Hatta var ya. O dördüncü arenaya geçtik galiba. Yok, geçmemişiz. Zafer zafer zafer. Burada burada klanımız sü- süper oyuncular. Yakında turnuva yapmayı düşünüyorum. O yüzden gelin yani. Videoda da kapışırız. Kapışacak adam yok. Çevrim içi bir kişi.
Barbar. Adam altıncı seviye, ne ayak? Ha, ne ayak? Of, lanet olsun ya. Şimdi bunları engellemek ne kadar zor, haberiniz var mı sizin? Ya. Adam iki tane kartta çözüm buldu var ya. Nasıl gıcık olmadım var ya. Bir de bana sorun nasıl gıcık olmadım. Bir tarafı ben devamlı savunacağım yani her ihtimal karşı. Al bunun gibi ihtimallere karşı. Bende iskelet sürüsü cinsi bir şey yok ki yani. Bu da kötü oldu. Hadi şövalye. Adam roket gönderiyor. Salak mı bu? Neyse boşver. Oha. İnsan herhalde bu kadar göt olabilir. Ve tam ortasını nişanlamış. Of, bu sefer de üç sıfır gittik ya. O taç sandığını alacağız biz. Böyle götler gelmezse yine. Hani adamın direkt koyduğu şeye bak ya. Geri zekalı, ona hiç yıldırım sıkılır mı? Aslında sıkılır. Valkyrie'nin dört iksir olduğunu düşünürsek. Bak buna bir anlam veremedim mesela. Kulübeyi neden o kadar öne koyar? İdare için çocuk oyuncak kalıyor orası. Bombacıyla destek. İnsan neden ejderha roket sıkar ki yani? Sıksa bile neden şövalyeyi de vurmaz? Biraz noob oynuyor bu. Ne neden küçük asker için ok sıkar ki bu?
Kolay alacağız bu seferkini. Adam herhalde paralı eleman ya. Ben akıl erdiremedim çünkü davranışlarını. Abi Valkyrie tek başına yıldırım çarptırdı ya. Okçular olsa bir şey demeyeceğim. Paralı eleman bu galiba. İsmi de Rez bir de Rez. Yani şu şeye bakın yani. Böyle isim mi olur? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Zaten ölmek üzere olan bir şeyin insan neden roket sıkar ki? Neden? Neden? Ya yarım saat eleştirebilirim, öyle bir oynuyor ki. Abi yine mi ya? Galiba bu eleman. Neyse ben Kral Kulesi'ni nasıl olsa alacağım. Bu fazla dayanmaz bana. Şöyle yaldırırsak bir de. Bir de şu kulesini vurmasın. Oyalarsak tamam. Hem vuruyorum hem savunuyorum. İşte Supercell'in desteklediği oyun. Hayır. Of. üç bir. Evet, sandığını açalım, bitirelim artık. Allah'ım inşallah yerim bitmez. İnşallah bitmez. iki yüz kırk bir altın, iki altın. Top açıldı. yirmi altı goblin. Neyse. Top kullanırız. Arkadaşlar e, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.